Sibel abla kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim, hoş geldin.
Vallahi Sibel abla kahvaltı yapmaya gidiyordum.
Aa, beni görürken yakaladın yine.
Kahvaltıya gitmeden önce yakaladım, gördüm, dedim Sibel abla yine sabah sabah bir şeyler yapıyor.
Eyvah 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 eyvah.
Kesme makarna yapıyor.
Vallahi kardeşim akşam burada dükkanımızı bekledik. Gittim biraz 40 tane hamursuz yaptım. Şimdi Allah nasip ederse tanıtım günlerine gideceğiz.
Maltepe'ye mi?
Maltepe'ye sağ olsun Adnan Başkanım geldi dün. Erfelek olarak tanıtım günlerinde Erfelek'i temsil edeceğiz inşallah.
Adnan Başkanımıza da selamlar olsun. İnşallah biz de Maltepe'de olacağız.
Selamlar olsun, sağ olsunlar. Geldiler, çaylarımızı içtiler, sağ olsunlar.
Abla ben bunu kovada gördüm, ben bunu pestil zannettim.
Ayaklarına sağlık, davet ettiler.
Hani pestil gibi duruyor.
Vallahi kardeşim şimdi çocuklar sebze yemiyor. Bizim yeni nesil çok modern. Biz de film uydurduk.
Heh.
Havucu basıyoruz içine, şalgam.
Ha, renkli bir de çünkü.
Onlarla yoğurdum. Bir tane de benim torunum var. Hayatta sebze yemez. Şimdi bu çilekli oluyor yalandan. Bu portakallı oluyor. Çocuklarımızı öyle kandırıyoruz.
Güzel oluyor mu bari piştiği zaman?
Bahaneyle vallahi yiyenler memnunlar. Bilmiyorum, bir şikayet yok. Demek ki iyi oluyor. Talep çok olduğuna göre.
Evet. İnce bu şekilde mi kesiyoruz Sibel abla? Bir keser misin?
Evet, bu şekilde keselim kardeşim. Biz şimdi bunu sebze yemeyen çocuklar için yapıyorum ben. Allah nasip ederse tanıtım günlerine gideceğim. Orada ürünlerimizi çıkaracağız.
Bizim çocuk, bizim oğlan da yemiyor böyle. Yemek seçiyor çok.
Evet evet, bunu şimdi vallahi biraz yalan konuşuyoruz çocuklarımıza ama başka türlü yemiyorlar.
Neyse biz bundan biraz alırız da bir de oğlana yedirelim bakalım.
Çilekli diyorum, portakallı diyorum torunuma. O şekilde hiç seve seve yiyor.
Peki Sibel abla bunun malzemesini sen nasıl hazırlıyorsun?
Sorun çıkarmıyor. Kardeşim hiçbir şey yapmıyorum.
Nasıl yani?
Havucu güzelce haşlayıp robotta çekip hiç bir şeyini atmadan hamurumun içine katıyorum. Hamurumu onunla yoğuruyorum.
Satıyorsun bunları sen bir de.
Talep çok.
Ne kadar bunun kilo işi mi satıyorsun?
25'ten veriyorum Erkan.
25 lira kilosu. Maltepe'deki Sinop tanıtım günlerine götürecek misin?
Allah nasip ederse zaten bugünkü hazırlığımız oraya.
Oo, güzel.
Vallahi boş durmuyoruz.
Sinoplu hemşerilerimiz,
Bugün hem dükkanımı bekliyorum. Dükkanımı beklerken de ne yapayım? Çünkü ben makine kullanmıyorum. Hep elimde kesiyorum. O yüzden biraz hızlandık. Bir haftadır aşağı yukarı 4 çuvalını bitirdim. Ne yapalım? Sinop olarak eğer oraya gitmezsek ayıp ederiz. Erfeleğimizi tanıtmamız lazım. Sağ olsun belediye başkanımız da gidiyormuş temsil etmek için. Biz de beraber onunla beraber diğer Erfelekleri de bekliyoruz.
tüm Sinoplu hemşerilerimizi Maltepe'de düzenlenecek olan Sinop tanıtım günlerine de bekliyoruz.
Erfelekli Sinoplu olarak Sinop'umuzu inşallah temsil edeceğiz.
İnşallah bakalım.
Sinop'umuzun her şeyi çok değerli. Değerlendirebildikten sonra.
Sibel abla kolay gelsin. Görüşürüz yine.
Teşekkür ettim.
Kendine iyi bak.
Sağ ol kardeşim, teşekkür ettim.
Şimdi şu makarnadan biraz ben de alacağım, götüreceğim.
Tabii tabii, göz hakkı vermeden olmaz.
Evlatla güzel bir şekilde yiyelim. Hadi kolay gelsin.
İnşallah.